İbrahim Yattara.
Bugün Yattara gitti. Biz şovumuza devam ederiz bu saatten sonra.
Kaldığıma mı sevineyim, Yattara'nın gitmesine mi üzüleyim? Buruk bir sevinç yaşadım.
Yattara'nın gidişinden çok Nagihan'ın geri dönüşü çok daha önemli olabilir.
Bugün tüm mücadelemi göstermeye çalışacağım. Belki 4 hafta öncesinden final koltuğuna oturabilme şansım olabilir.
Haftalarca bunu bekledik. Bunun için mücadele ettik.
Atakan'ın benden 3 tane fazla kolye olması beni hiç alakadar etmeyecek.
Haftalarca, aylar bugün buradan bir final çıkacak. Tam anlamıyla bir final yaşayacağız. Bir yarışmacı direkt olarak finale gidecek. Her galibiyet çok değerli. Büyük finale gitmek için bir bilet var ve bunu kim alacak?
Oturmuşlar bunlar, hiçbir şey yok gibi koyu bir sohbetin içerisindeler. Bu Atakan Yunus Günçe'ye omurgasız dememiş miydi?